Ankara'da kurulan İki Şehir isimli müzik grubunun söz yazarı Bülent Bey ile beraberiz. Bülent Bey, ilk önce kendinizi tanıtır mısınız?
Tanıtayım. İsmim Bülent, Bülent Erdoğan. 1978 Ankara doğumluyum. Hacettepe Üniversitesi'nde felsefe bölümü okudum. Daha sonraki yıllarda farklı iş kollarında çalıştım. Farklı kentlerde. Sonra tekrar Ankara'ya döndüm. Ankara'da daha çok sanat sürecinin koridorlarında geziyorum. Bu kadar şimdilik.
Şimdi bu kadar. İki Şehir isimli grubunuz nasıl kuruldu? Süreci anlatır mısınız?
İki şehrin aslında geçmiş çok eski. Yani 15 yıl öncesine dayanıyor. Bizim için yani yaş grubumuz 35'li yaşlarda olduğumuz için bizim için eski bir grup aslında. İlk süreci Hacettepe Üniversitesi. Hacettepe Üniversitesi'nde öğrenciyken kurduğumuz bir grup. Daha sonraki süreç içerisinde tabii ki gruptaki belli süreçler, farklı kentlerde olmamızdan kaynaklı ayrı olmamız derken yani süreci çok fazla etkiledi. Daha sonra bundan işte 4 yıl önce tekrardan bir araya geldi grup. İki şehir ismiyle. İki şehir olmasının da bir anlamı vardı. Çünkü grup elemanları farklı kentlerdeydi. Ama hangi kente giderse gitsin diğer bir kentte kendisini bıraktığı için grubun ismini İki şehir olarak belirledik. Ve şu ana kadar da böyle devam etti bu isimle.
Grubun son zamanlarda bir çalışması oldu zannedersem. Bir albümle müzik piyasasına girmek üzeresiniz. İlk albümü zannedersem.
Evet.
Bahsedebilir misiniz süreci?
Aslında grubun ilk kurulduğu zamanlardan bunu aslında ele almak lazım. Çünkü grup ilk başta icracı bir gruptu. Yani halk müziği kökenli bir grup ve icracı bir grup. Ve sonraki süreçte hep isteğimiz şeydi: kendi parçalarımızı yapmak, kendi parçalarımızla kendimizi ifade etmek. Ve bir gün Yusuf'un, özellikle grup elemanı, grup arkadaşımız Yusuf'un bir gitarla başladığı bir süreçle başladı aslında bu albüm süreci. Onun heyecanı gruptaki diğer arkadaşlara, Utku'ya ve bana da yansıdı. Derken kendi parçalarımızı yapmaya başladık. Bu parçalara ben söz olarak destek verdim, sözle destek verdim. Yusuf ve Utku hem müziğinde hem düzenlemesinde hem icrasında ve şu ana kadarki süreçte özellikle albümün çıkış sürecinde çok fazla emek harcadılar. Ve derken bu noktaya kadar geldi. İlk albüm ama ikinci albümle ilgili de süreçte başladı. En azından birkaç şarkısı da bitti ikinci albümünde.
Son parçanızdan bahsedebilir misiniz?
Bir de kısa bir film çekmeyi düşünüyorsunuz galiba.
Aslında kısa bir film değil, şöyle söyleyeyim. Parçalar 8 parçadan oluşuyor albüm. 8 parçada gruba ait olan parçalar. Daha çok sözlerin yoğun, müziğin keza aynı şekilde yoğun olduğu parçalar ki son dönemlerde özellikle bizim en çok sıkıntı duyduğumuz buydu müzikle ilgili. Daha çok üstadlarımızdan yola çıktık. Yani onlardan çok fazla ders aldığımız için, onları çok fazla içselleştirdiğimiz için özellikle Fikret Kızılok, Bülent Ortaçgil, Cem Karaca ve benzeri birçok üstadın bizde etkisi çok fazlaydı. Albümdeki parçalar da aslında bu formatta gitti. Tarzını biz bile belirleyemedik aslında, yani öyle söyleyeyim. Çünkü dinleyen insanlar için kimisi işte slow rock dedi, rock dedi, daha çok eskileri, 80'leri, 70'lerin müziklerini daha çok andırdığını söyleyen insanlar da oldu. Bu albümü şöyle söyleyeyim. Albüm başından sonuna bir roman aslında. Bir romanı ifade etmeye çalıştık. Bu romanda bir kitabı okurken düşünün, bir romanı okurken insanın kendisini bulduğu bir yer vardır muhakkak. Bir yerde kendisiyle ilgili bir anısı, yaşadığı bir olay, bir durumu. O an o romanın içerisindeki o sayfalarda bulup o anı hissettiğini düşünür. Biz de aslında parçalarda böyle düşündük. Yani o albümü dinlerken insanlar kendilerine ait olan yerde kendilerini bulsunlar diye. O nedenle başıyla sonu aslında bir gelişim sürecini ifade etti. Yani giriş, gelişme ve sonuç. Bu yüzden de albümün ilk ismini Serim olarak düşündük. Belki bir sonraki süreçteki albümlerde bu düğüm ve çözüme doğru gidecek olan bir süreç. Albümün bütün içeriği bizim son 15-16 yılda yaşadığımız süreci aslında kapsıyor. Çünkü Yusuf ve Utku da dahil olmak üzere birbirimizi tanıyan insanlarız. Bir dostluk geçmişimiz var. Birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Bundan kaynaklı aslında birbirimize çok yabancı olmamamızdan kaynaklı farklı şeyler çıktı. Yani aslında icracıyken aynı anda benzer durumları yaşamışız birçok olayda. Bunları birebir arkadaş çevresi içerisinde konuşmak çok farklı. Fakat bir üretimin içerisine girdiğiniz zaman çok daha farklı oluyor. Birbirinizi daha iyi anlıyorsunuz. Daha iyi ifade ediyorsunuz. O uyum, o armoniyi yakalayabiliyorsunuz. Ve böyle de oldu aslında. Yani yaşadığımız bütün her şeyi bir albümün içerisinde harmanlamış olduk. Ve bunun içerisinde dünya görüşümüz de dahil olmak üzere. Yaşadığımız süreçler, sosyal ortamlar, bunların yaşattığı bizdeki olumlu ya da olumsuz bütün etkiler. Bu gelişim süreci içerisindeki yaşın da verdiği o genç ergen sürecimizden şu ana kadar geçen süreç içerisindeki o olgunluk, hayata bakışımızdaki değişimler, bunların hepsini aslında burada yansıtmış olduk. O nedenden kaynaklı bir roman, yani bunu özellikle ifade ediyorum.
Çünkü parçalardan mesela bir tanesi Yoksun isimli parçada başından başladığınızda albümü, yani ilk dinlediğinizde parça çok heyecanlı başlayıp sonuna doğru bir trajediyle bitişi görüyorsunuz. Yani bunun anlamı aslında dediğim gibi yani bütün içerisinde parçasında da keza baş ve son var. Yani o süreci, o romanın tadını iç içe hissedebiliyorsunuz. Aslında müzik albümünden ziyade bir deneme çalışması oldu bu grup için. Yani kendisini ifade etti. Dünya görüşümüz, siyasi görüşümüz bunun çok yansıdı. Yetiştiğimiz aile ve çevre bu albümde kendisini çok fazla gösterdi. Ama yani değdi mi? Değdi. Yani çünkü 2-3 yıldan bu yana çok uğraştık. Ve bunun içerisindeki çalışan herkes aslında komün çalıştı. İmece çalıştı. Yapan herkes, bunun içerisinde işte destek veren müzisyen arkadaşlar da dahil albümün kayıtları esnasında. Şu an keza az önce sorduğunuz soru üzerinden gidiyorum. Yapılacak klip çalışmasında bile oynayacak olan arkadaşlarımız, çekiminde yer alacak olan arkadaşlarımız, bu kamerasından ışığına kadar hepsi bir imece usulü. Yani bu albüm aslında komün bir albüm. Yani bunun içerisinde herkes kendisini bulabilir. Bunu özellikle de ifade etmek istiyorum. Ve çok ciddi müzikle ilgili bir boşluk vardı. Son dönemlerde bir yozlaşma vardı. Bu yozlaşmaya da dur diyebilecek, en azından bir söz, bir tık atabilecek bir yerde durduğunu da ben düşünüyorum. Hani bunu çok böyle abartmak istemiyorum belki ama hepimiz bu sistemin içerisinde bir şekilde hislerimiz, duygularımız hep törpülendi, manipüle edilmeye çalıştı. Kendimizi ifade edemedik. O yüzden de bize öyle şeyler sunuldu ki, yani bu sunulan şeyler aslında bizi düşünmekten alıkoyan, sorgulatmayan şeyler. Bu sanata da yansıdı, müziğe de yansıdı. Ama bu müziğin içerisinde ifade etmeye çalışan insanlar var mıydı? Vardı. Biz de onlardan olmaya çalıştık. Ki bu anlamda da birçok üstadın da bununla ilgili serzenişleri de vardı. Aslında bizim bu albüm sürecinde bu parçaları yaparken, yani Mazhar Fuat Özkan'ı düşünüyorum. Yani onların, o grubun açıklamaları vardı. İşte artık müzik yok, sözler yoğun, hikayesi olan şeyler artık geçmişte kalmış. Artık bu şekilde müzikler yapılmıyor. Dedikleri döneme aslında denk geldi bu. Ve o yüzden de hani bizi yaş olarak mesela düşününce ben 35 yaşındayım. Grup arkadaşlarım da keza öyle. Hani bizi gördüğünde insanlar bizden bekledikleri bir rock albümüydü. Ama albümü dinlediğinizde çok farklı şeyleri, çok farklı hisleri yaşadı insanlar. Bizim yaş grubumuzun belki dinleyebileceği parçalar derken bir baktık 20 yaşındaki insanda bile, en azından albümdeki parçaları dinleyen insanlarda bile çok farklı etkiler yaptı. Yani bu anlamda bizim için çok iyi oldu. Albümün bu sürecine uygun olması anlamında da kliplerine bir klip gibi değil de birkaç parçanın işte bir arada olacağı ama parça parça verileceği bir kısa metraj bir film gibi düşünmeye çalıştık. Bu anlamda da imgelerin çok yoğun olduğu bir hikaye yazdım. Bu hikayeyi de Yine bir yazar arkadaşımız Meriç Coşar'la beraber şimdi senaryosunu oluşturuyoruz. Bu oluşturulması sürecinden sonraki süreçte de artık pratikte uygulama süreci, çekim süreci başlayacak. O da İstanbul'da. Ki bize destek verenlerden bir tanesi de Can Ciğer, çok sevdiğim arkadaşım, dostum, kardeşim Devrim Evin. Klipte o oynayacak. Keza destek veren insanlar Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nden de dahil olmak üzere hani bize teknik destek verecek olan insanlar olacaklar, gruplar olacak. Hani bu anlamda bizi mutlu etti. Hani en azından şu süreç içerisinde ilk albümde söylemek istediğimiz şeyleri söyledik.
Aykırı söylem, orada bir kelime geçti.
Hı hı, hı hı.
Şimdi şöyle, sizin de bahsettiğiniz gibi geçmiş dönemde sanatın siyasette, yani Türkiye gündeminde bir itirazı var.
Hı hı. Hı hı.
Yani müziğin de böyleydi.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Cem Karaca'nın eski albümlerini bahsetmiştiniz.
Hı hı.
Veya diğer mesela en son örneklerden biri Yaşar Kurt'u verebiliriz örneklerden.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama daha sonra bunların hepsi bir dönüşüm yaşadı.
Hı hı. Hı hı.
Bundan da bahsettiniz siz.
Hı hı.
Pekala, tekrar bir nasıl bir başlangıç yapmayı düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Tepki çekecek misiniz?
Hı hı. Aslında şöyle söyleyeyim, dönüşüm olmadı o müzisyen dostlarda, o üstadlarda. Şöyle söyleyeyim, kendini çok iyi ifade ettiler. Fakat kendini ifade ederken öyle bir serdiler ki bu itirazlarını. Toplumun hazır olma durumu vardır deriz ya, hani toplumla ilgili, yani bir insanın yaşamla ilgili sıkıntısı yoktur. Zaten bu albümde bunu görecek insanlar. Yani benim hayatla ilgili bir sıkıntım yok. Hayatla ilgili itiraz olduğunu söyleyen herkes yalan söyler. Bizim itirazımız insan. Çünkü toplumsal bir varlığız. Topluluk halinde ve toplum halinde yaşıyoruz. Ve itirazımız olduğu şey aslında bu yaşantı. Çünkü diyaloglarımız, ilişkilerimiz, her şeyimiz bir sistemin içerisinde bize sunulduğu şekilde. Çünkü ilk doğduğumuzdan yetiştiğimiz ana kadar keza bize bir şeyler veriliyor. Zorla veriliyor. Bu zorla verilenlerin karşısında duranlar da oluyor. Bunun farkına varan, o sürünün dışına çıkmaya çalışan insanlar. İşte aslında en çok acıyı onlar yaşıyor. İşte sanat dediğimiz şey de burada başlıyor aslında. Çünkü sanatçı popüler kültürün içerisinde yer alan insan değil. Tam tersi o acılanmayı her gün her gün yaşayan insandır. Yani ortaya koyduğu da biricikliğine ve tekliğinde olan şey, yani sanat eseri. Hani bu anlamda da tabii ki ciddi bir yozlaşma var. Hani bizim yaptığımız şey şuydu. Bir, bana sistemin hayatın en çok bana direttiği ya da dayattığı televizyon kültürüyle gelen olan şeylerden bahsediyorum en başında. Yani aşk kavramı, duygu kavramlarının bu kadar ifşa edildiği bir süreç belki yaşanmamıştı. Ben en azından algılayamıyorum. Yani felsefe eğitimi almış bir insan olarak bunu özellikle söyleyeyim. Çünkü grup arkadaşlarım da farklı meslek gruplarından. Yusuf jeoloji mühendisi, Utku edebiyat mezunu. Yani farklı meslek gruplarından insanlarız aslında ama bizi birleştiren hem dostluğumuz hem de müzikti. Çünkü müzik bizim ortak paydamızdı. İtirazlarımızı bunun üzerinden yaptık. Fark ettiklerimiz yani hayatta duruşumuzdan da biraz kaynaklı belki. Gördüğümüz şeyler, o yaşanan, yaşatılan ve bizim de yaşadığımız keza, çünkü duygular da bir olgunluk sürecine ihtiyacı vardır duyguların. Yani bedeniniz gibi olgunlaşır.
İlk baştaki yaşadığınız gibi değildir her şey. Aşk bir ergenlik sivilcesidir. İlk başta patlatmanız gereken. Keza insan bunu yapmadığı için ne yapar? Bir gün gelir ucu olmayan bir sivilce gibi durur ve sürekli canınızı acıtır. Çünkü insanlara sürekli bu söylendi. Yani düşünmeyi en çok engelleyen şey de o. Sürekli duygulara, sürekli duygulara, sürekli duygulara ve insanlar eleştirebilecekleri, konuşabilecekleri, yani en basit olayda dahi ifade edecekleri şeyleri bile üzerine düşünmez, konuşamaz oldular. Bu aslında bir şeydi, bir duvar örüldü önlerine. Ve burada bizim farkına vardığımız şey şuydu. Çünkü hikayesini aslında anlatayım. Yusuf ilk parçayı yaptığı zaman Kalsa'yı yaptı. Kalsa'yı yaptığında beni aradı. Yani öyle bir mutluydu ki, çünkü kendi parçası, yani bir parça çıkmış değil. Ve onun heyecanı çok farklıydı. Çünkü üretmenin içine girmiştik artık. Yani icra kısmından üretim kısmı başlamıştı. Daha sonra yaptığı müziklerde işte sözlere girdiğimizde, işte yazmaya çalıştığımda şunu gördüm. Yazan bir insanım fakat ilk defa söz yazdım. Yani çok zor olan bir şey yaptım. Yani şarkı sözü yazmak kadar zor bir şey yok. Gerçekten yapan insanları takdir ediyorum. Yani çok kolay bir şey değil. Yani karşıdaki insanın duygusunu düşüneceksiniz. Kendi yaşantınızdan yola çıkıyorsunuz. Onda aynı duygu uyandırmaya çalışacaksınız. Bunu bir hikayeyle vermeye çalışacaksınız ki bizim yaptığımız bu. Daha zorunu yaptık biz. Hani çok farklı bir şey. Ve bunun tadından sonra da en azından şunu söylemeye çalıştık. Yani insanlara en azından bir yerde bir uyarımız olsun. Bu gidişatı ifade edelim. O yüzden dedim yani roman gibi diye. Yani en başından sonuna kadar bir duygu gelişimini ve insanların en son düştüğü hali. Aslında o düştüğümüz hal yabancı olmak haliydi. Ki o nedenden kaynaklı da albümdeki parçalardan biri Kaçak isimli bir parça var. Bu parça aslında benim de kendimi en iyi ifade ettiğim parçadır. Çünkü bu geçen yıl ve şu anda keza oynamaya devam eden Oynayan İnsan Tiyatrosu'nun bir oyunu Ağaç İrfan isimli oyununda grup elemanlarımız, işte grup üyelerimiz Yusuf ve Utku canlı müzik yaptılar. Canlı performansla tiyatro oyununa eşlik ettiler. Ve geçen yıl müzik grubu İki Şehir olarak da Direkler Arası En İyi Tiyatro Özgün Müzik Ödülünü aldı. Aslında orada insanlara bir noktada ulaştığımızı düşündük. Yani insanların beklediği ya da düşündüğü şeylerin ya da onlara sunulanın biraz daha farklı, çok daha unuttukları, belki hikayelerinde arka planlara attıkları şeyleri açığa çıkarttığımızı düşündük. Yani bu anlamda da ben çok keyfiyatını yaşıyorum bunun. Yani keyfini yaşıyorum. Ki bu nerede besliyor diye sorabilirsiniz. Yani bu şurada besliyor. Bundan sonra yapacaklarınızda. Mesela ikinci albüm için biten birkaç parça var. Bunlardan bir tanesini de şimdiden söyleyebilirim. Çok rahat da söylerim. Çünkü benim için çok önemli olan bir şey olduğu için. Biz belli bir kültürden geliyoruz. Bu kültür devrimci kültür.
Bu kültürde protest müzik yapmıyoruz. Yani protest müziği içinde giydiriyoruz aslında. Yaptığımız müziğin içinde. Bunu dinledikleri zaman dostlar çok iyi anlayacaklar. Hissedecekler daha doğrusu. Ve yetiştiğimiz bir kültür var. Bu kültür halk müziği kültürü. Biz Pir Sultanlarla, Şeyh Bedrettinlerle, Mahsuni Şeriflerle beslendik. Neşet Ertaşlar girdi işin içerisine ve bizi çok daha farklı yonttu. Bu ezgileri de keza içimize barındırdığımız şeyleri de aslında gizli gizli onun içerisine koyduk. Yani dinlediğinde insanlar o türkü tadını hissedecekler. Ki benim de en çok isteğimdi. İki şehir grubunun üyeleri Yusuf ve Utku'nun da en çok istediği şey oydu. O insanlara bir gönderme yapabilir miyiz acaba? Bunu becerebilir miyiz diye. Onlar orada çalıştı, ben burada çalıştım. Yani çok çalıştık belki bununla ilgili. Yani birçok halk edebiyatı kitabı okuduk, taradık, bitirdik. Yani o özümüzdeki şeylere döndük ve onlar için bir şey koyduk, bir parça yaptık. Yani bunu ikinci albümde insanlar görecek. İşte dediğim gibi yani bu bir başlangıçtı. Yani bizi nerede eleştirebilirler? Şurada eleştirebilirler insanlar. Çünkü onların birçok kişinin tarzında olan bir müzik yapmıyoruz. Açık konuşayım bunu. Yani bizi 1000 kişi sevmesin zaten. Bunu en başına söylüyorum. Çünkü herkesin sevdiği insanı kendi hayatımda da söylerim. Yani çok doğru bir insan olarak görmem. Çünkü herkesin sevdiği insanın muhakkak bir yanaşma şekli vardır herkese. Gülücükler dağıtmıştır. Ama herkesin sevmediği, o 1000 kişinin içerisinde belki birkaç kişinin sevdiği bir insansa gerçekten bu hayatın bu zorlu yolunda doğru şey söylüyordur. Doğru şey ifade ediyordur. Ve doğru bir adam gibi duruyordur. Ve bu hikayeden yola çıkarak zaten iki şehrin müziğini dinleyen insanlarda da biz hani büyük kitleler beklemiyoruz. İnşallah olur. Yani öyle bir temenni içinde aslında şey koymayayım ama dinleyecek olan insanları biliyorum. Çünkü bir dinleti müziği, hikayeli olan bir müzik tarzı ve onlarda bir şey bırakalım. Tek derdimiz bu. Çünkü bizim öncülerimiz dediğim gibi Fikret Kızıloklar, Bülent Ortaçgiller, Cem Karacalar. Yani işte birçok üstadımız keza ardımızda bıraktığımız. Ama yaptığımız müzikte temel istediğimiz şey şuydu. Bizden daha iyi birileri yapacak, bunu biliyoruz. En azından vesile olsun.
Şimdi bir tanımlama yapacağım. Doğru veya yanlış deyin.
Hı hı.
Ve size uygunluğunu söyleyin. 80 darbesinden sonra şekillendirilen, şimdi 35 yaşında grubunuz bu yaşta olduğu için söylüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şekillendirilen popüler bir yeni bir popüler kültürle ve siyasi oluşumla yoğrulan gençlik en sonunda 2013 yılında işte dünyanın gidişatına da bakınca bir gezide itiraz etti.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Siyasiler bunu anlamadı.
Hı hı. Hı hı.
Hala da anlamış olduklarını hiç zannetmiyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Pekala sizin müziğinizi de bu hani Buraya koyabilir miyiz? Yani 80'de oluşan ve hani 35 yaş itirazın olduğu yani süreç, yani 35 yıllık bir süreçte bir itiraz ortaya çıktı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sizin de müziğinizi böyle tanımlayabilir miyiz?
Aslında şöyle söyleyeyim, protest müzik olarak dersek içinde protest bir tarz var. Ama protest tarz derseniz tabii ki bizim üstadlarımız Grup Yorum'un yaptığı müzik gibi değil. Yani onlar bu işin üstadlarıdır. Yani birçok insan vardır tabii, bunu çok sağlam yapan müzisyen vardır. Ama bizim tarzımızda en azından çok fazla slogan yok. Yani dediğim gibi biz yaşamdan yola çıkıyoruz. Belki daha bunu sanattaki, yani edebi kuram anlamıyla söyleyeyim, eleştirel gerçekçi yaklaşıyoruz. Yani tam da toplumsal gerçekçi değil. Çünkü yaşadığımız bir süreç var. Bizi ilk şekillendiren tabii ki işte 80 darbesinin en çok etkisini gören insanlar olduğumuz için söylüyorum. Ben 78 doğumluyum. Yani 2 yaşındayken hatırlıyorum. Yani sokaktayken o tankları hatırlıyorum. Yani yaşadığımız sıkıntıları hatırlıyorum. Bir işçi çocuğu olarak babamın yaşadıklarını hatırlıyorum. Ve bunların da verdiği bir yaşantı ki grup arkadaşlarım Utku ve Yusuf'un da keza aynı süreçlerden geçtikleri için de bunu çok rahat ifade edebilirim. Biz 80 darbesinin en çok vuran, yani çocuk yaşta çünkü en travmatik dönemini yaşadık. Çünkü pedagoglar bunu çok daha iyi tanımlayacaklar ama travmatik dönem denen süreci biz yaşadık. Ve bunun getirdiği şeyler çok fazla oldu. 80 darbesinin verdiği eğitim sisteminden geçtik. 80 darbesinin bize sunmaya çalıştığı kültürel baskıya maruz kaldık. Bununla birlikte hayatımızı seçmeyle ilgili tercihlerimiz hiçbir zaman şey yapmadı, dikkate alınmadı. Ki bunun örneklerini çok gördük. Hatta şöyle bir örnek verebilirim nasıl protest bir yaklaşım olduğuna dair. Daha düne kadar bu ülkenin bürokratları, siyasileri, ki siyaset böyle bir şeydir, hep şey derlerdi. İşte öyle bir ülkeyiz ki Avrupa'nın, dünyanın en genç nüfusuna sahibiz diye. Bakın bunu ben üniversite yıllarındayken söylerlerdi. Evet, ben o zaman o grubun içindeydim. 20 milyonluk o genç nüfusun içerisinde. Şu an 35 yaşındayım ama hayatımda hiçbir şey yok. Yani o atıl bırakılan bir gençlik var. O atıl bırakılan gençlik şu an orta yaş. Ve ben o yüzden de şu an okuyan arkadaşları da, üniversitedeki olanları, okumayan arkadaşlar dahil olmak üzere onların ne olacağı konusunda gerçekten çok ciddi bir acı çekiyorum. Yani biz bu süreci yaşadık ve hala dayatan şeyler var biliyorsunuz, işte 3 çocuk yapın, 4 çocuk yapın. Yani yapması değil önemli olan, ne verdiğiniz. İşte bizim müziğimize bunlar yansıdı. Biz bu 80 darbesinden sonra gelen süreç içerisinde yaşadığımız duyguları, özellikle duygusal gelişimleri işledik. Çünkü insanların en çok etki altında kaldığı şeyler bunlardı. Düşünme ediminden uzaklaştırıldığı şeyler bunlardı. Televizyonu açtığınız zaman pembe dizilerle, o aşk hikayeleriyle şekillendirildiler. Ve bize de bunlar dayatıldı. İlk ergen sürecimizden başlayarak yani hikayeler göreceksiniz. Fakat tamamında kendisini eleştiren insanı göreceksiniz.
Suçlamalardan ziyade kendisine dönen insanları, ki yabancı zaten bu noktadadır. Yani yabancılaşma bu noktadadır ki onu da kaçakla ifade etmiş olduk. Belki en protest parçamız kaçaktır. En sufi parçamız beklemelerdir. Çünkü beklemelerde Godot'yu bekleyen bir insan gibi hissettik hep kendimizi. Hep bize bir şeyler bekletildi. Sürekli bekle dendi. Sürekli bekle. Sürekli bekle. Birinden bekle. Ama beklemenin ne kadar iğrenç bir durum olduğunu, ne kadar kötü olduğunu yaşadık bekleye bekleye. Ve ondan sonra da bu parçalar çıktı. Yani o anlamda hani protest olarak sloganist demeyelim ama insanların durup düşünebilecekleri, belki hani bir kadeh içtikten sonra bir an böyle en kalabalık ortamda dahi kendi içinize dönersiniz ya. İşte o an dinlenecek parçalar bunlar. Yola çıktığınız zaman dinlenecek parçalar. Biz onu söylüyoruz zaten hep beraber grup arkadaşlarla birlikte. Yol parçaları diyoruz. Çünkü bizim yaptığımız da buydu. Geçtiğimiz yolları, geçeceğimiz yolları ifade etmeye çalıştık.
O kodu da gelmiyor zaten hiç. Siz <clears throat> hangi müzik şirketinden çıkarıyorsunuz?
Hı hı.
İnsanlar CD'nize nereden ulaşabilir?
Hı hı.
Bir de lanse ettiğiniz, yani bir internet siteniz var mı?
Hı hı.
Hani sizi tanıyabilmeleri, görebilmeleri ve ne olduğunu tam olarak algılayabilmeleri için böyle bir yapılanmanız var mı?
Hı hı. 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 Şöyle söyleyeyim, yani hiçbir zaman kendimizi dışarıdaki insandan ayrı tutmadık. Çünkü bu insan içindeki yaşayanlarız. En sıradan halimize bir toz zerresiyiz. Yani gruptaki bütün arkadaşlarım böyle düşünüyor. Yusuf ve Utku'nun özellikle bana bu konuşmayı yaparken bile, çünkü ben onların adına da konuşuyorum şu an. Söyledikleri şey buydu. Tevazudan taviz vermeden. Çünkü biz tevazuyu kendimize bir yol eyledik. Ve bu yoldan da yola çıkarak bu halkın içinde yaşayan insanlarız. Bu halkın içinde yaşadığımız için de biz hiçbir şeyimizi saklamıyoruz. Yani tabii ki var. Sosyal paylaşım sitelerinde şu an kendi ismimizle olan işte Facebook'ta, Twitter'da sayfalarımız var. Bu sayfalardan da ulaşabilirler. Fakat tabii ki iki şehir ismiyle hem Twitter'da hem de Facebook'ta bir sayfa oluşturulacak. Bununla birlikte Anadolu Müzik Yapımı'ndan çıkıyor albümümüz. Bu anlamda da Anadolu Müzik Yapımı'nın sahibi, bize çok destek veren Cem Bey'e de çok teşekkür ediyorum buradan. Hani sağ olsun, hani bizi anladı, yardımcı oldu. Bu yol hikayelerine destek oldu. Bizi çok motive etti bu süreçte. Onlar da kendi sitelerinden hem Facebook sayfalarından zaten deklare ettiler albümü. Albüm kapağı en azından şu an albümün ön ve arka yüzü kapağı verildi internet aracılığıyla.
Dinleyicilere. Tahminim önümüzdeki hafta yani bu birkaç hafta içerisinde tam tarih olarak tabii ben de şu an bilmiyorum çünkü hani Aralık ayı içerisinde albüm müzik marketlerde olacak.
Aralık ayı içerisinde.
Çünkü Anadolu Müzik Yapımı'nda şu an işte dün biz baktık hem sayfasında da yani bu anlamda deklare etti. Hani bizim için de bize çok büyük bir heyecan yaşıyoruz. Yani bu ilk albüm, ilk doğum, sancılı bir doğumdu. Yani sancısı çok ağır oldu. Çünkü bedelleri çok ağırdı. Kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu anlamda da yani ilk çocuk olmasından kaynaklı ilk göz ağrısı ve ilk Murat. Onu da biz sabırsızlıkla bekliyoruz. Önümüzdeki hafta doğacak. Bir kış çocuğu olarak doğacak. Bu da güzel aslında. Çünkü hikayelere çok uyuyor. Yani parçadaki hem işte albümün içerisindeki parçaların hikayelerine, yani bir kışı, bir sonbahar sürecini insanlar dinleyeceği için bu sürecin içerisine dahil olacak ki Aralık ayı içerisinde müzik marketlerde bulabilirler.
O zaman grup Ankara'da buluştuğunda tekrar buluşmak üzere diyelim.
Ankara'da da zaten onu da söyleyeyim şimdiden. Albüm çıktıktan sonraki süre içerisinde tabii lansman konserleri olacak. İstanbul'da çünkü grup arkadaşlarımız şu an İstanbul'dalar. Utku ve Yusuf orada yaşıyorlar. Hayatlarını orada devam ettiriyorlar. İstanbul ve Ankara'da lansman konserleri olacak. Bu lansman konserlerde yine hem sizler aracılığıyla hem de internetteki diğer sayfalarda hem sosyal paylaşım sitelerinde yerleri ve tarihleri ifade edilecek. Hani oralara da bekleriz. Oralarda olmalarını sizleri de bekliyoruz tabii ki. Yani gelin canlı canlı dinleyin. O hikayeyi bizle beraber o anda yaşayın. Hani bunu canı gönülden isterim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.